Evet arkadaşlar. Bugün <laughs> dışarıda çalıştı. Bunu itmeye geldik.
Talha araba itme karşılığında bize börek getirmiş.
Börek getir ver.
Çok güzel gerçekten. Oo çok iyi hakikaten.
Aa bu ne lan?
Böreği kes baba böreği. Börek yanar.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok iyi.
Oha.
Oğlum itmiyoruz mu? Araba içeceğiz diye video, video açtım.
İşte ben, ben yine de iteceğim.
<laughs> Onun için geldi.
Hadi gidelim. Biz bö böreğimizi yedik.
Şuraya kadar çıkarmışsın.
Çok iyi lan.
Efsane.
Harika.
Ellerine kollarına sağlık.
Çok iyi, çok iyi.
Börek çok iyi.
Tamam oğlum böyle devam.
Baba bu ne ya?
Bayıldım.
<laughs> Halil kardeşimiz araba itiyor.
Erkek ya.
Adam zengin baba, siteye baksana.
Vallahi kardeş.
Oğlum çok iyi lan.
Vadi konutları.
Buradayım abi.
Doğru sağ ol. Hazır video işte aslında.
Abi kafamda çekiyorum zaten.
Hayırlı abi.
İyi macera yapacak.
Vallahi.
Tüh ya çalıştı ya.
<laughs> Nasılsın abi?
İbre sonda yani ben de ne kadar gider yüz metre mi, üç kilometre mi, on kilometre mi?
Neyse biz bir yerde yakalarız bir tane.
Gittiği yere kadar iteriz abi, sıkıntı yok. Abi ellerinize kollarınıza sağlık, kesenize bereket.
Abi börek çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Börek harika valla.
Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çevremde herkes benim YouTuber olduğumu biliyor. Oğlum bu ne lan?
Efendim?
Çok iyi bu.
Tamam hadi.
Hı?
Stop.
Takip edin diyor.
Arabayla.
Yok koşarak.
Kolay gelsin hayırlı akşamlar.
Kolay gelsin abi.
Amına.
Hı hı. Ben börek yiyeceğim ya. Güzel.
Oğlum çok güzel lan börek.
Bir de bir sigara mı içsek ya?
Dodo. Bir tane ye. Bak çok ciddiyim ya.
Vallahi.
Hayatta çok büyük şeyler kaçırıyor.
Neli ki?
Sucuklu.
Bekliyorlar.
Oğlum şunu yiyek de öyle gidek ya.
Arada sen yesene.
Dökülüyor, sen de ye.
Halle kalsın. Halle bir tane kalsın yeter bana.
<laughs> Ver ya ben sürerim. Aa.
Kanka çok güzel amına koyayım ya.
Çok güzel Dodo.
Yok.
Dodo şimdi polisliğe hazırlanıyor, kilo verme çabasında.
Onun stres var üzerimde ya. Ya yetmişle kapatırsa var ya, Allah korusun ya.
Allah korusun. Hadi gidelim.
Ağam olasan Ömer.
O değil, yemekten sonra da daha sigara içmemişim ya.
Kardeşim sigara içme zaten. Şu seslerini kapatın şu telefonlarınızın ya.
Kaldılar galiba ya. Efendim? He, kaldınız mı? Yolu takip ederken sağa mı döndürür sola mı? Şey değil mi? Siteden çıktığınız sağa döndünüz değil mi siz?
Nerede vermiş?
Tamam, böyle sağa gireceğiz.
Tamam.
E ondan sonra şimdi ben buradan sağa döndüm, bekle Nur'u. Bu e, bir kafe var, kafe, bilim kafe.
Bilmar, Bilmar var.
Bil
Bilmar.
Bilma ha Bilmar Gross.
Bilmar Gross.
Tamam, dümdüz geliyoruz şu an.
Ana yol sol.
Şey e, tamam. Tamam. Tamam.
Oha. Ne olmuş?
Ana yola çıkacakmışız.
Tamam.
Sol taraftaki hani şeylerin ev var ya.
Tamam.
Anladın? Oraya doğru gitmeyecekmişiz.
Anladım, tamam. <laughs>
<laughs> Söyleyemedim. Dilim şu.
Şeylerini.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Buradan sol dedi.
Bu bize abi delirirsin.
Böreğe bayıldım ya. Börek mükemmel.
Çok iyi, beğendim, like. Aa, anam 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 anam.
Ara bir kere üniversitedeyken e, halayın babaannesi mi yapmış? Konserve menemen yapmışlar. İçinde kırmızı biber var.
Aa.
Kapya. Ağır efsaneydi ya.
Çok iyi. Biz hani araba içecektik. Araba nerede?
İşte bu yol üzerindeymiş.
Almışlar mı?
Yo.
Ee?
Gidiyorlarmış şu an.
E o biz niye geldik ki o zaman?
Ben de anlamadım ki.
Ben neyse börek yedik, güzel.
Evet, böyle değerdi.
Abi çok iyiydi.
Bir de tam böyle istediğim sıcaklıkta, ben çok sıcak sevmem.
Evet, oturmaz.
Aha.
Ellerine kollarına sağlık. Direkt gidiyoruz herhalde.
Ee,
Amına koyayım, o arabayla nereye bu kadar yolu gittiler lan?
Sü sü tamam mı? Sü iyice sü. Buradan.
buradan çok güzel bir soru. Ana yola çıkacağız kanka.
Şunlar işte.
Ha evet.
Bıy. Bıylandın.
A B S nasıl devreye giriyor lan?
Hemen. Bıy. Bıy. Gayet de gidiyor.
Oğlum bunun arabasında benzin var normalde.
Kanki benzinde çalışmıyor musun? <laughs>
He.
Biz de yakalım ne olur ne olmaz. E niye yakıyoruz? Bu yakmıyor da biz.
Bir yanında duruyormuş bir de arabası.
Yapmaz onu da herhalde.
Stop ederse.
Yok. Neyse arkadaşlar, ittiğimiz yerde açacağım. Hadi bakalım geliyoruz. Evet arkadaşlar. Biz arabayı itmedik ki. Kendiliğinden geldi. Gelmez diye biz beni taş şeyden getirtti, yapracıktan buraya.
Çalışası tut.
Yormadık ya, Allah razı olsun.
Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Çalışmakta zorlansa da geldik.
Hayır ben çalışmayacak zannettim.
Bu ne şimdi, bu karbüratörlü mü oluyor?
Arkadaşlar nerede kaldınız? Arabayı ben ittim yolun yarısına.
<laughs> Gördük. Abi arkanızdayız, yok. İteceğiz, iteceğiz bekledik. Baban çıktı cama. Diyor ki Nuri, bur Nuri burada mı Nuri diyor. Abi buradayım dedim, çeksene Hasan'a içerik videosu diyor. Abi dedim kafamda takıldı, araba itmedik ki. Neyse neyse yapacak bir şey yok.
Oğlum yolun yarısına kadar ben ittim, tamam mı?
Aynen Halil sen.
Ondan sonra çalıştı.
Aa bu kadar mı? Ulan eskiden yüz liraya depo fulliyordum be.
Kardeşim biz böyle yolun yarısına
Eskiden.
on iki litre. yüz lira.
Ben depo fulliyordum kırk litre.
ellisi kaç lira?
<laughs> Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bugünlük serüvenimiz bu kadar.
Ne kadar?
Bedava börek yedik. Ondan say. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, biraz önce gittiğimizi söylemiştik ama gidemedik. Tekrardan arabada bir sıkıntı var dedi. Allah, araba geliyor. Kaputu açtı. Bu manyak ne yapıyor? Oğlum L P G paralı, bunlar ısınılmaz. Sen ne, ne oldu şimdi buna?
Baba. <laughs> Yok oğlum devrimi yüksek.
He?
Oğlum araba istopmuş değil, devrim çok açmış.
Oo, araba gürül gürül gaz yakıyor şu an.
Ne lan?
Evet arkadaşlar, zannetmiştik ki bir şey oldu. Olmamış. Tırcı abiye selamlar.
Arkadaşlar yarın aa, konuşamadım. Yolun yarısına kadar ben ittim. Siz sonradan dahil.
Ya hadi oradan. Ne itmesi, gördük gördük. Arkadaşlar
Vallahi belim ağrıdı la.
Ne yetmesi kardeşim, sırtladı arabayı ya.
şurada da bir E S var. <laughs> Taşıdı taşıdı.
Vallahi stop etti.
Dur halledecek. Tamam, düzelmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, araba itiyoruz dedik. Arabada itemedik. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi bir bay bir bay bay diyeyim bakayım.
Ayarlayın.
Bir bay bay diyeyim.
E ne oldu, yolda kalacağız değil mi?
E, kalmadık ha.